Şöyle olsun. Şimdi gençler ilkel kordalılar deyince, ilkel kordalılar omurgasızlar kadar, yani sıfır omurgaya sahip değil. Yani omurgasızlarda hiç omurga denilen bir yapı yok. Sırt bölümünde hiç destek doku yok. Bunlarda ise bir destek doku var fakat bu destek doku bizdeki omurga kadar gelişmiş bir yapı değil arkadaşlar diyoruz. Bunlar da bakın şurada notokord adı verilen bir bölüm var gördüğünüz gibi. Notokord arkadaşlar bizdeki omurganın öncülüdür diyoruz. Yani bizlerde omurga, bunlara notokord ki bizde de arkadaşlar anne rahmindeyken bizde de en başta notokord oluşuyor. Notokord zamanla yerini omurgaya bırakıyor diyoruz. Tamam. Bizde de aslında en başta notokord vardı. Sonra omurgaya dönüştü diyoruz. Omurgalılardan biraz sonra vereceğim. Sadece çenesiz balıklar dediğimiz grupta arkadaşlar notokord ömür boyu kalır. Diğerlerinde notokord gider. Yerine omurga gelir zaten diyeceğiz. Şimdi bu ilkel kordalılar dediğimiz grubun tamamı arkadaşlar sularda yaşar. Tamamı denizlerde yaşar diyoruz. Denizlerde, okyanuslarda daha ziyade yaşıyorlar diyoruz. Şimdi bir canlıya kordalı diyebilmek için neler lazım? Onlardan bahsedelim. Şimdi kordalı derken bakın biz de kordalıyız. Bakın ders notlara nasıl ayırmışım yukarıda veya neyse oraya kadar gitmeyeyim. Şuradan bakayım kendi ders notlarımız var mı? Aslında biz hayvanları ayrımını şöyle ayırmamız lazım. Omurgasızlar ve kordalılar. Kordalıları ikiye ayırmak lazım. İlkel kordalılar ve omurgalılar şeklinde. Şimdi bakın bir canlıya kordalı diyebilmeniz için hayatının herhangi bir döneminde şu dört yapıyı arkadaşlar vücudunda bulundurması gerekiyor. Aynı anda bulundurmasına gerek yok. Hayatın herhangi bir döneminde bu dördüne sahip olması gerekiyor. Bunlar neler? Bakın sırtta içi boş sinir kordonu demişiz. Sinir kordonu derken arkadaşlar bizdeki omurilikten bahsediyoruz. Bizde omurilik kuyruk sokumuyla başlar. İşte omurilik soğanına kadar, beyine kadar gelir arkadaşlar. O bölüm her canlıda olması gerekiyor. Bakın işte şurada görüldüğü gibi sırt bölümünde. Başka notokort. Notokort arkadaşlar bizde de anne rahmindeyken vardı. Gitti yerine omurga gelişti. Yani dolayısıyla biz de kordalıyız diyebiliriz. Başka kuyruk. Arkadaşlar biz de anne rahmindeyken bizde de kuyruk vardı. Bu kuyruk sonrasında gitti. Neydi? Otolize uğruyordu değil mi? Lizozom enzimleri onu eritiyordu. Otoliz oluyordu. Sonrasında kuyruk sokumu olarak kalıyordu. Bizde de vardı. Ve solungaç yarıkları. Şimdi solungaç yarıkları arkadaşlar yine bizde de anne rahmindeyken vardı. Solungaç yarıkları gidiyor. Yerine ne gelişiyor? Akciğerler gelişiyor diyoruz. O yüzden bizler de arkadaşlar ilkel kordalı canlılarız. Düzeltiyorum. Bizler de kordalı canlılarız. Fakat ilkel kordalı değil, omurgalıyız diyeceğiz. Şimdi bakın bu ilkel kordalılar çok ufak bir grup zaten. İşte tulumlar ve kafatassızlar dediğimiz bir grup var. Tamamı sularda yaşıyor. Solungaç solunumu görülüyor. Bu canlıları ben size kısa bir göstereyim. Çok çok üzerine durmaya gerek yok.
Şuradan izninizle slaytlarımızı bir açayım. Burada bir Amphioxus yani kordalı bir canlı gösterelim size. Bunlar omurgasızların olduğu bölümdü. Omurgalara geçeceğim. Omurgalara geçeceğim. Şuradan itibaren başlayabiliriz. İlkel kordalılara. İlkel kordalılar dediğim gibi tamamı denizlerde yaşıyor arkadaşlar. Bunlar dedik. Bunlarda kapalı dolaşım sistemi var. Artık merkezi sinir sistemi var. Yani artık beyin var. Biraz önce gösterdik. Omurilik var. Şu çok hadi gel artık şekil. Şu biz bunu biraz daha düzgün çizilmiş halini vermeye çalıştık sizlere arkadaşlar. Normal görünümde de şu işte arkadaşlar. Palamut solucanı değil. Solucan değil bu aslında. Bu ilkel kordalı bir canlı. Bunları arkadaşlar özellikle biraz sonra vereceğim canlıyı nerede görebilirsiniz? Bu İstanbul Akvaryum'da ben gördüm. En azından bu neredeki Florya'daki akvaryumda gördüm bunları. Şu mesela farklı bir grup arkadaşlar. Bu tulumlu. Yani bu da ilkel kordalı. Fakat öyle serbest hareket etmez bunlar. Veya ne diyelim balık şeklinde değil en azından vücutları. Şu işte arkadaşlar yine sülük balığı denir ama aslında balık değil. Bu da arkadaşlar yine aynı şekilde ilkel kordalı. Bunların en ünlüsü arkadaşlar şu gördüğünüz mesela bir adamın elinde bu. Amphioxus dediğimiz canlı. Amphioxus işte bizim parmağımızdan biraz daha küçük gördüğünüz gibi. Şeffaf bir balığa benziyor aslında görüntüsü diyoruz. Bu da ilkel kordalı bir canlı dedik, tamam. Geçelim arkadaşlar omurgalılara geçelim sizlerle. Şimdi omurgalılar deyince tüm omurgalıların ortak özelliklerini bilmeniz gerekecek gençler. Şimdi tüm omurgalara baktığımızda tüm omurgalılarda merkezi sinir sistemi var. Yani beyin var, omurilik var. Tüm omurgalılarda boşaltım organı arkadaşlar böbreklerdir dedik. Tüm omurgalılarda yani balık, kurbağa, sürüngen, kuş, memeli tamamında arkadaşlar alyuvar bulunur ve tamamında alyuvar içerisinde hemoglobin bulunur diyoruz. Tamam. Başka omurgalılarda arkadaşlar hermafroditlik yok. Hermafroditlik omurgasızların bazılarına vardı. Solucanların hele pek çoğu omurgasızdı. Düzeltiyorum, pek çoğu arkadaşlar hermafroditti. Fakat omurgalılarda hermafroditlik yok diyoruz. Başka yine omurgaların tamamında kapalı dolaşım sistemi var. Yani kan damar dışına çıkmaz arkadaşlar normalde. Yaralanmalar haricinde kan damar dışına çıkmaz. Kan damarlar içerisinde dolaşır. Buna karşın arkadaşlar hatırlayın. Omurgasızlarda bazılarında açık dolaşım sistemi vardı. Kan damar dışına da çıkabiliyordu dedik. Şimdi omurgalıların ilk grubu biz bunları balık, kurbağa, sürüngen, kuş, memeli diye devam edeceğiz. Balıklarla başlayalım isterseniz. Arkadaşlar balıklarda kalp iki odacıkları. Şimdi buradaki odacık sayısını arkadaşlar, kalpteki odacık sayısını hece sayısına göre vereceğiz. Tamam. Şöyle vermeye çalışayım olmazsa. Hece sayısı derken yazarak gösterelim. Şimdi arkadaşlar balıklar diyoruz değil mi?
Balık diyelim veya. Balık malumunuz iki hece değil mi balık? İki odacık vardır kalpte. Yani biri kulakçık, biri karıncık olmak üzere. Başka? Kurbağa diyelim. Kurbağa üç hece, üç odacık vardır kalpte. Ki dolaşım sistemini ilerleyen sınıflarda göreceğiz sizlerle. Kurbağada iki kulakçık, bir karıncık var. Kulakçık derken kalbin üst bölümündeki odacıklara kulakçık, altındakine karıncık diyoruz. Bunda iki kulakçık, bir karıncık var. Sürüngen, malum sürüngen. Üç hece, üç odacık diyebiliriz. Kuş memeli bu şeye uymaz arkadaşlar. Bu kurala uymaz. Kuşlar memeliler. Kuş, pardon olmadı. Kuş memeli. İsterseniz kuş artı memeli deyin fark etmez. Bundan sonra arkadaşlar 4 odacık olacak diyoruz kalpte diyeceğiz, tamam mı? Kalplerdeki odacık sayılarını kısaca bu şekilde düşünebilirsiniz. Bu verdiğimiz sıra arkadaşlar gelişmişlik sıralamasıdır. Evrimsel sıralamadır. Yani balık, kurbağa, sürüngen, kuş, memeli şeklinde devam edecek diyoruz. Şimdi balıklarda bakın şu küçük kan dolaşımı dediği olay şu. Küçük kan dolaşımı arkadaşlar. Şimdi bizde vücutta kirlenen kan kalbe gelir. Kalpten akciğerlere gönderilir. Akciğerlere temizlenir. Tekrar kalbe geri gelir değil mi bizde? Bizde işte onun biz küçük kan dolaşımı diyoruz. Yani kalp ile akciğer arasındaki dolaşıma küçük kan dolaşımı diyoruz. Bu balıklarda yok. Balıklarda kalbe gelen kan kalpten solungaçlara gönderilir. Solungaçlardan tekrar kalbe geri gelmez diyoruz. Tamam, balıklarda. O yüzden küçük kan dolaşım sistemi yok balıklarda. Ve balıkların tabii ki tamamında solungaç solunum var diyoruz. Yani tamamı sularda yaşıyor. Tamamı sudaki çözülmüş olan oksijenden yararlanıyor. Bu arada arkadaşlar sudaki çözülmüş oksijen oranı yaklaşık %3 ortalama. Yani atmosferde %21 civarında oksijen varken suda %3. Dolayısıyla sudaki bu çok az olan oksijenden yararlanmak için farklı adaptasyonlara ihtiyaçları var. Onları 11. sınıfta göreceğiz sizlerle. Şimdi bakın şu önemli. Soğukkanlı demişiz. Şimdi soğukkanlı sene başından beri birkaç kere değindik sizlerle. Arkadaşlar soğukkanlı derken bu adamların kanlarının soğuk olduğunu veya işte klasik öğrenci cevabıyla işte çocuğa soruyorum soğukkanlı ne? Soğukkanlı işte telaşa kapılmayan, sakin hayvanlardır gibilerden cevaplar geliyor arkadaşlar. Sizler Vefa Lisesi öğrencisiniz. Öyle cevap olmaz. Soğukkanlı neydi? Soğukkanlı demek aslında değişken vücut ısılı demek lazım. Şimdi soğukkanlı arkadaşlarımız bir ok çıkartsınlar, bir yıldız koysunlar. Soğukkanlı demek değişken vücut ısılı demek. Bu adamlar, balıklar ki balık, kurbağa, sürüngen bu üçünde de olacak. İlk üç grupta olacak. Örneğin ortam sıcaklığı çok yüksekse Bunların vücutları da sıcaktır. Örneğin normal sıcaklık dışarıda 50 derece ise yılanın vücudunun sıcaklığı, kaplumbağanın vücudunun sıcaklığı arkadaşlar işte atıyorum 37, 38, 40 derecedir diyoruz. Ama eğer ortam sıcaklığı 10 derece ise arkadaşlar bunların vücutlarının sıcaklığı da 17-20 derece olur diyoruz. Dolayısıyla vücut sıcaklıklarını ortam sıcaklığına göre sabit tutamıyorlar. Ortam sıcaksa sıcak, soğuksa soğuk. O yüzden biz bunlara soğukkanlı veya değişken vücut ısılı canlılar diyoruz. Bunlarda genelde arkadaşlar kış uykusu vardır fakat balıklarda kış uykusu olmaz. Çünkü balıklar zaten vücut sıcaklığına uygun sularda yaşarlar. Yani gidip de siz Norveç somonunu Karayipler'de göremiyorsunuz. Çünkü Norveç somonunun vücudunun uygun olduğu sıcaklık, yaşayabildiği sıcaklık arkadaşlar soğuk sular diyoruz. Tamam. Ha bu arada bir canlının kış uykusuna yatıyor olması onun soğukkanlı olduğunu da ispatlamaz. Örneğin ayılar, örneğin bazı fareler, bazı sincaplar kış uykusuna yatarlar. Fakat onlar memeli canlılardır arkadaşlar. Onlar besin bulamayacağı için tembelliklerinden birazcık daha kış uykusuna yatan canlılar diyoruz. Tamam. Soğukkanlı derken. Şimdi balıklar dedik. Balıklar arkadaşlar 3 grupta inceleyeceğiz. Bunlar çenesiz balıklar, kıkırdaklı balıklar ve kemikli balıklar diyeceğiz. Şimdi çenesiz balıklar en ilkelleri bunların arkadaşlar diyoruz. Bunlar genelde başka bir takım su omurgalılarının, yani suda yaşayan memelilerin veya suda yaşayan diğer balıkların vücuduna yapışırlar ve onların kanıyla beslenirler. Bildiğim parazit aslında bunlar diyoruz. Çenesiz balıklar. Çenesiz balık çok gördüğünü sanmıyorum işin doğrusu. Ülkemizde de az zaten. Kıkırdaklı balıklar deyince arkadaşlar, kıkırdaklı balıklar adı üzerinde bunların iskeleti kıkırdak yapılı. Vücutlarında kemik yok. Sadece dişlerinde kemik var arkadaşlar. Örneğin köpek balığının sadece dişlerinde kemik vardır. Diğer bölümlerinde kemik yok. Kıkırdak yapılıdır. İşte köpek balığı veya vatoz arkadaşlar bu grupta değerlendiriliyor diyoruz. Kıkırdaklı balıklarda yüzme keseleri yok. Bakın yüzme kesesi ifadesi var burada. Şimdi yüzme kesesi, balıklar arkadaşlar vücutlarında bu yüzme kesesi dediğimiz yapılara hava depolarlar, azot depolarlar ve derinliklere inip yukarı çıkmada yardımcı olur bu hava keseleri. Ancak yüzme keseleri. Ancak kıkırdaklı balıklarda olmadığı için arkadaşlar, örneğin köpek balığı suyun derinliklerine inme ve yukarı çıkma konusunda o kadar da başarılı değildir. Daha zor yapar bu işi, daha yavaş yavaş yapar. Tamam.
Kemikli balıklarsa arkadaşlar, şimdi balıklar zaten genelde dış dölleme, dış gelişme var ama kıkırdaklı balıklar istisna bunun için. İşte kemikli balıklarda genelde dış döllenme, yani spermi yumurtayı suya bırakırlar. Suda döllenme olur. Gelişme de su içinde gerçekleşir bunlarda diyoruz. Yine yüzme keseleri var dedik kemikli balıklar için ki bildiğiniz balıkların pek çoğu arkadaşlar zaten aslında kemikli balık grubunda yer alıyor diyoruz. Tamam. Geçtim iki yaşamlar. İki yaşamlar yani kurbağalar, semenderler diyoruz. Veya bunlara amfibiler deniyor değil mi? Onu da yazalım şuraya olmazsa. Birazdan slaytımıza dönüp bu iki grubu beraber verelim olmazsa. Amfibiler de deniyor arkadaşlar bunlara. İki yaşamlı olması anlamında. Şimdi bunlar su ve kara yaşamı arasındaki geçiş formları gibi değerlendirebiliriz. Yaşamlarının bir bölümü su içerisinde larva halinde. İkinci bölümünü ise karada geçiriyorlar diyoruz. İşte kurbağada olduğu gibi kurbağada iri baş evresi var ve ergin dönem var değil mi? Şimdi kalplerinde 3 odacık var dedik arkadaşlar. Bunların 3 odacık da şimdi sol taraftan, yani sol kulakçıktan akciğerden gelen kan geliyor, temiz kan. Sağ taraftan arkadaşlar kirli kan geliyor. Şöyle göstermeye çalışayım sizlere, bakın çizmeye çalışayım çizebilirsem. PC'den anlattığım için mouse'la çizmek biraz zor oluyor arkadaşlar. Şuraya çizmeye çalışayım olmazsa. Şimdi bunlarda kalp yapısı şöyle bir kalp yapısı var arkadaşlar. Şöyle bir şey düşünün, tamam. Bakın şurası işte sağ kulakçık. Şurası sol kulakçık. Şurası arkadaşlar karıncık. Şimdi vücutta kirlenen kan, kirli kan vücuttan geldi. Sağ kulakçıktan karıncaya geçer. Yine akciğerlere gitmişti kan. Akciğerlerden gelen kansa temiz kandır. Bakın şu kırmızı gösterdiğimse temiz kan geldi. Buradan aşağı geldi. Gördüğünüz gibi karıncıkta temiz ve kirli kan birbirine karışıyor bu adamlarda. O yüzden hem vücuda gönderilen kan şuradan hem de akciğerlere giden kan şuradan karışık kan gidiyor diyoruz. O yüzden arkadaşlar kurbağalarda, amfibilerde kalpte temiz ve kirli kan birbirine karışır. Vücuda ve akciğere karışık kan gönderilir diyoruz. Bunlarda başkalaşım var. Başkalaşım yani metamorfoz. Nerede var metamorfoz? Yazmış mıyım buraya bir yere? Önceki bölümlerde vardı herhalde. Metamorfoz diyoruz. Yani hayatlarının bir bölümünü arkadaşlar larva olarak geçiriyorlar. Larva derken arkadaşlar bunlar bildiğim balık gibi aslında. Yani solungaçları var. Kalpleri iki odacıklı vesaire vesaire. Sonrasında başkalaşım geçirip metamorfoz geçirip arkadaşlar ergin hale gelirler. Ergin halde ise arkadaşlar akciğer ve deri solunumu görülür. Yine diyorum larva döneminde solungaç, ergin dönemde ise deri ve akciğer solunumu görüldü diyoruz.
Başka? Bunlara tabii ki dış döllenme, dış gelişme var. Yani yine spermi yumurtayı suya bırakır. Sperm ve yumurta suda birbirini bulur ve döllenme gerçekleşir. Dolayısıyla dışarıda döllendikten sonra tekrar anne rahmine girmez haliyle. O yüzden gelişimde dışarıda devam eder diyoruz. Şöyle bir slaytımıza geçelim isterseniz. Olayı biraz görselleştirelim dersi. Omurgalılar dedik. Şunu biraz büyüteyim olmazsa. Omurgalılar sularda, karalarda vesaire yaşıyor dedik. Tamam. Yani pek çok yerde yaşam türleri var daha doğrusu diyelim. Suda yaşayanların tabii ki solungaç solunum yapması lazım. Solungaç lazım. Hepsinde arkadaşlar kapalı dolaşım vardı. Hepsinde boşaltım organı böbrekti dedik. Ve hepsi ayrı eşeyliydi. Hermafroditik yoktu dedik. Balıklardan bahsettik. İşte çenesiz balıklar demişiz. Çenesiz balıklar nehirlerde, göllerde, denizlerde yaşar demişiz. Bunlar arkadaşlar diğer canlıların bakın derisini deler ve vücut sularını emerek beslenir. Yani parazit diyoruz biz bunlar için. Başka kıkırdaklı balıklardan bahsettik. Tuzlu sularda, denizlerde yaşarlar demişiz. Tamam. İskelet kıkırdak yapıyı sadece dişlerinde arkadaşlar kemik var dedik. Solungaç solunum var dedik. Tamam. Başka pullar var zaten diyoruz. Ve bakın kalpler artık iki odacıklı dedik. Tamam. Burada kalpler iki odacıklı. Kemikli balıklar da iki odacıklı. Buna karşın arkadaşlar sonrasında işte köpek balığı bir kıkırdaklı balık. Başka bir köpek balığı. Vatoz bir kıkırdaklı balık diyoruz. Bunlar da iç döllenme görülebilir arkadaşlar. Çiftleşebilirler diyoruz. Kemikli balıklarsa arkadaşlar bahsettik. En gelişmiş balık grubu en azından bunlar diyoruz. Bildiğimiz balıkların pek çoğu bu grupta. Bunlarda yüzme keseleri var. O yüzden aşağı yukarı rahat hareket ediyorlar dedik. Şunu yani bilerek koyduk. Deniz atı arkadaşlar. Ben deniz atını öğrencilik yıllarımda balık olarak bilmiyordum. Ben deniz atını bu omurgasızlar grubunda herhangi bir yerdedir diye düşünüyordum işin doğrusu. Ama deniz atı arkadaşlar balık, hem de kemikli balık, yani bayağı gelişmiş bir balık türü diyoruz deniz atı için. İşte balon balığı o gruptaymış. Yediğimiz alabalık, ton balığı vesaire vesaire. Bunlar da arkadaşlar diğer balıklarımız dedik. Balıkların etkileri demiş. Tabii balıkları biz en nihayetinde afiyetle tüketiyoruz diyelim. İki yaşamlardan bahsettik. Bunlar arkadaşlar iki yaşamlar su ve kara ekosistemler arasındaki geçiş formlarıydı. Yani canlılığın sudan karaya geçişi aslında bir yandan hayvanlar için söylüyorum. Bunlarla oldu diyebiliriz. Kalpleri üç odacıklıydı. Vücuda ve akciğere karışık kan gönderilir dedik bu canlılar için. İşte kurbağalar bu gruptaydı. Kurbağalarımıza bakalım şöyle. Kurbağalar, semenderler de burada. Semenderler malum kuyruklu kurbağa arkadaşlar.
Buna farklı kurbağa türleri. İşte semender dediğimizde şu canlı. Semender kuyruklu kurbağalar oluyor diyoruz. Başkalaşım var dedik. Bakın işte başkalaşım. Şurada arkadaşlar döllenme oldu. Larva döneminde bakın. Larva dönemi, larva dönemi, irbaş dönemi, yani larva irbaş. Sonrasında ergin hale geliyor diyoruz. Kuyruğu gidiyor. Ergin kurbağa haline geldi. Dolaşımlarını şu anda çok göstermeye gerek yok. İşte aşama aşama arkadaşlar görebiliyoruz burada. Burada dolaşımından bahsetti, üremesinden bahsettik. Dış döneme, dış gelişme olur dedik. Ve gelelim sürüngenler. Şimdi sürüngenler deyince arkadaşlar sürüngenlerin tamamı ne diyelim karasal canlılardır ona göre. Yani solungaç solunumu yok bu adamlarda. Suda yaşayan türü yok mu? Suda yaşayan türü var tabii ki. Hani su yılanları denebilir. Veya deniz kaplumbağaları, su kaplumbağaları denebilir. Onlar da sürüngendir ona göre. Yani su kaplumbağası da arkadaşlar yine sürüngendir ona göre. Yine dinozor arkadaşlar. Dinozorlar sürüngendir ona göre diyelim. Bunlarda akciğer solunumu vardır ona göre. Yani su kaplumbağası olsa da su yılanı olsa da arkadaşlar bunlarda akciğer solunumu vardır. Sudan oksijen alamazlar. Atmosferden almaları gerekiyor oksijenlerini diyoruz. Bunların da kalbi aynen kurbağalara benzer. 3 odacıklı bir kalbe sahipler. Şöyle göstereyim. Hadi şunu mavi çizeyim olmazsa. Kalplerin yapısı şu. Şöyle verdim, şöyle verdim, şöyle verdim. Şöyleydi. Arkadaşlar bunlarda fark olarak şu. Bunlarda şu karıncıkta bir yarım perde var. Bakın şöyle göstereyim. Şöyle yarım bir perde var. Bu perde şurayı komple kapatmıyor bakın. Şurayı şöyle komple kapatmıyor. Yarım perde aslında perdenin olmasının nedeni şu bakın. Şimdi perde bizde şu işe yarayacak. Bir de tam perde var. Şuradan gelen kirli kan ve sol taraftan gelen temiz kanın birbirine karışmasını engeller normalde. Engellemesi gerekiyor. Ama bunlarda yarım perde olduğu için bunlar birbirine karışıyor diyoruz. Tamam. Yani perde yapması gerektiği işi yapamıyor aslında. Şimdi soracaksınız hocam niye yarım perde var o zaman? Şöyle diyebilirim. Bakın bundan önceki grupta yani kurbağalarda hiç perde yoktu. Bundan sonraki grupta kuşlarda ise tam perde var. Sürüngenlerse aradaki geçiş formu diyebilirim ben size. Tamam mı? Evrimsel süreçte diyebiliriz. Veya dersin ki takdir ilahi dersin, yaradan öyle yaratmış da diyebilirsin diyelim. O yüzden arkadaşlar bunlarda da kalpte temiz ve kirli kan karışır. O yüzden vücuda gönderilen kan ve akciğere gönderilen kan hem akciğere hem de vücuda giden kan karışık kan olur diyoruz. Tamam. Bunlarda da aynen kurbağalarda olduğu gibi. Bunun bir tane istisnası var arkadaşlar. O istisnada timsah.
Timsah özel bir canlı. Timsahta kalp 4 odacıklıdır. Kalpte kan birbirine karışmaz timsahta. Tamam. Ancak timsahta da kalpten çıktıktan sonra kan, Panizza kanalı dediğimiz bir kanal var. Yani bir iki damarın arasındaki bölüm var. Orada kan birbirine karışabiliyor. O yüzden sürüngenlerin hepsi, yine aynı şekilde kurbağaların hepsi, balıkların hepsi arkadaşlar soğukkanlı canlılardır diyoruz. Kış uykusu pek çoğunda görülür ama timsahlarda kış uykusu yok. Kış uykusu olmamasının nedeni de yine timsahlar da vücut sıcaklığına uygun yerlerde yaşarlar arkadaşlar timsahlarda. Olur da eğer sen timsahı aldın, yaşadığı yerden soğuk bir bölgeye götürdün. Timsahlarda da tabii ki kış uykusu görülecek diyelim. Tamam. Bu da arkadaşlar sürüngenlerdeki durumumuz dedik. Karışkan dolaşır dedik. Soğukkanlıdır dedik. 10 dakika uyarısı geldi bu arada. Temizleyeyim şurayı. Yeniliyorum. Soğukkanlı dedik. Karışkan dolaşır dedik. Tamamında akciğer solunumu var dedik. Bunlar da arkadaşlar iç döllenme, dış gelişme var. Yani bakın şu ana kadar döllenme hep suda oluyordu. Değil mi? Balıklarda da bir iki istisnayla beraber. Kurbağalarda da suda oluyordu. Dış döllenme vardı. Bunlarda ise arkadaşlar iç döllenme var. Döllenme anne vücudunun içinde olur. Gelişme ise yumurta ile dışarıda olur. Yani yumurtayı dışarı bırakır, malum yumurtadan çıkar diyoruz. Timsah veya diğerleri. Ne kuşlara geçeceğim gençler ama şuradan da gösterelim yine. Sürüngenler dedik. Özelliklerinden bahsettik gençler. Dinozorlar da sürüngenler dedik zaten. İşte kaplumbağa bu grupta. Timsah, su kaplumbağası, bukalemun, iguana mı bu? Iguana. Yine başka bir kertenkele. Kamçı kuyruklu kertenkeleye benziyor bu. Bu türde arkadaşlar sanırım şey yok. Erkek yok. Tamamı dişi. Bir dahakisinde üremede bahsedeceğiz. Yılan var. Bu arada yılanlardan tırsan varsa yılanlara bay geçiyorum arkadaşlar. Bazı arkadaşlar hassas olabiliyor. Vesaire vesaire diyoruz onlarla da ilgili. Gelelim arkadaşlar kuşlar. Kuşlar bizim ilk sıcakkanlı grubumuz omurgalılardan. Yani şu ana kadarki 3 grup arkadaşlar. Yani balık, kurbağa, sürüngen soğukkanlıydı. Vücut sıcaklıklarını koruyamazlardı. Fakat kuşlar arkadaşlar vücut sıcaklığını korurlar. O yüzden kuşlar ve memelilere bir sıcakkanlı diyeceğiz. Ortam arkadaşlar 50 derecede olsa, ortam 20 derecede olsa kuşlar ve memelilerin vücut sıcaklığında pek bir değişiklik olmaz. Yani bizim vücut sıcaklığımız hep 37. Kuşlarda hep 40 civarında oluyor. Kuşlarda birazcık daha sıcak işin doğrusu.
Ve kalpleri 4 odacıklı. Şimdi 4 odacık derken yine çizmeye çalışalım arkadaşlar. Yapı şu kalpleriyle ilgili. Şöyle verdim. Şöyle yaptım. Şöyle böldüm. Şimdi bakın sağ kulakçık, sol kulakçık, sağ karıncık, sol karıncık diyoruz. Şimdi vücutta kirlenen kan, yani siyah kan geldi buraya. Buradan aşağı geldi. Bakın temiz ve kirli kan karışmıyor. Kirli kan akciğerlere gidiyor. Akciğerde temizleniyor. Temizledikten sonra sol kulakçık, sol karıncık ve buradan da vücuda pompalanıyor diyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar temiz ve kirli kan kuşlarda ve memelilerde birbirine karışmaz. Yine aynı şekilde timsahta da kalpte karışmaz. Yani şu çizdiğim kalp yapısı kuşlarda, memelilerde ve timsahta vardır. 4 odacıklı kalp diyoruz. Sadece kuşlara has bazı özellikler var. Bunlar nelerdir arkadaşlar? Tüy arkadaşlar sadece kuşlara özgü ona göre. Bakın bizde tüy yok arkadaşlar. Bizde kıl var. Bizim tüy dediğimiz yapılar çok ince, daha tam gelişmemiş olan kıllardır diyoruz. Bizde tüy yok. Tüy dediğim yani kuşun tüyü olur. Kuşun tüyünü bir düşünün değil mi? Kanadındaki, kuyruğundaki odur diyoruz. Başka ağızlarında diş yoktur arkadaşlar. Gaga vardır. Şimdi diş ağırdır, gaga ise hafiftir arkadaşlar. Bu nedenle uçmayı kolaylaştıran bir adaptasyondur. Ağızda diş yerine gaga olması durumu ve tabii ki tamamı karalarda yaşadığı için veya tamamı akciğer solunumu görülür diyoruz. Tamamı karalarda yaşar demeyelim. Yani işte suya girip çıkan penguendir, kuğudur vesaire vesaire var tabii ki. Ama arkadaşlar akciğer solunumu görülür diyoruz. Ve bunlar da akciğere bağlı hava keseleri vardır. Bakın bu hava keseleri havayı depolar. Bu nedenle kuşlar kemik iliklerinin içerisine kadar arkadaşlar bu hava keseleri vardır. O yüzden kuşlar diğer omurgalılara göre daha hafif olurlar diyoruz. Bu da uçmayı zaten kolaylaştırır dedik. Tabii ki iç dölleme var. Döllenme anne vücudunda olur. Gelişme ise malum yumurtada gelişiyor. Zaten bizler de alıp afiyetle tüketiyoruz diyelim. Yine şöyle bir slaytımıza geçelim isterseniz. 5 dakika kalmış. Slaytı verelim. Slayttan sonra da olmazsa ayrılıp memeliler için bir daha buluşabiliriz. Kuşlar dedik neymiş? 6000 metre yüksekliğe kadar yaşayabiliyorlarmış. Tamam. Başka bazıları tabii uçamıyor diyor. Akciğer solunumu var dedi. Akciğere bağlama kesileri iskeletlerin içerisine kadar uzanıyor dedi. Başka 4 odacıklı kalbe sahip dedik. Kalpte veya vücudun herhangi bir yerinde temiz ve kirli kan birbirine karışmaz. Sıcakkanlı canlılardı dedik. Penguen de tabii ki bu grupta arkadaşlar ona göre. Nedir işte? Burada da kuşlarımızı görüyoruz. Deve kuşu, penguen.
Baykuşumuz, kartalımız vesaire vesaire diyoruz. Kuş dediğimizde de diyelim. Çok fazla kuş resmi konmuş. O kadara gerek yok diyelim. O zaman gençler şimdi bu dersi burada bitirelim. Saat 5 geçiyor. Çeyrek geçe yani 10 dakika sonra arkadaşlar tekrar bir araya gelelim. Memeliler var. Memeliler burada en önemli grup. Çünkü ÖSYM